Yıl bin yüz seksen yedi, Selahaddin Eyyubi, Hıttin zaferinden sonra birbiri ardına Haçlı kalelerini düşürmekteydi. Kudüs'ün kapılarına yürürken karşısına çıkan en stratejik noktalardan biri İbelin Kalesi'ydi. Bu kale sahile yakın bir tepede kurulmuş, güçlü surlarla çevriliydi. Savunması Hristiyan şövalyeleri arasında ün kazanmış bir isim tarafından yönetiliyordu. Balian de İbelin. Balian, Hıttin sonrası Filistin'in Haçlı direnişinde ayakta kalan az sayıdaki komutandan biriydi. Kalesini savunmakla kalmıyor, çevre halkı da buraya sığınıyordu. İbelin sadece bir kale değil, direnişin son sığınağıydı. Ancak Selahaddin kuşatmaları sadece kılıçla değil, akılla ve stratejiyle yürütüyordu. Kuşatma başladığında İbelin'in dış surları kuşatıldı. Okçular tepelerde yerlerini aldı, mancınıklar gece gündüz çalıştı. Ama kalenin içine sızan casuslar içeride erzakın azaldığını rapor etti. İşte tam o sıralarda ilginç bir olay yaşandı. Bazı İslam kaynaklarında Selahaddin'in gece karargahında ışık saçan bir haç figürü gördüğü ve bu sembolü kötü niyetli bir büyü ritüelinin parçası sandığı yazılıdır. Bu figür kuşatmanın ortasında kaybolmuş ve ertesi gün İbelin surlarında garip sembollerle birlikte kırmızıya boyanmış bir taş ortaya çıkmıştır. Bunun üzerine Selahaddin, savaşta zafer kazanmanın ötesine geçerek manevi zaferin peşine düştü. Bir rivayete göre kuşatma sırasında Kur'an'ın bazı ayetlerini kaleye karşı okuttu ve askerlerine şu emri verdi: Bu kale yalnız taşla değil, inançla çözülür. İbelin sonunda teslim oldu. Ancak Selahaddin teslim olanlara karşı asla kin tutmadı. Balian de İbelin daha sonra Kudüs'ün savunmasında yeniden sahneye çıktı. Ama İbelin Kalesi, o artık Selahaddin'in adaletinin ve askeri dehasının sessiz bir tanığıydı. Ve bugün o kalenin taşlarında hala şu fısıltı yankılanır: Bazı zaferler mancınıkla değil, merhametle kazanılır.